Merhaba Zehra Hanım.
Merhaba.
IPRA ile bağlantınızı açıklayabilir misiniz?
<laughs> Çok ciddi. IPRA ile ben aşağı yukarı 10 yıldır IPRA üyesiyim ve çok uzun yıllar IPRA konsey üyesi oldum. 4 yıldır yönetim kurulu üyesiyim ve son yılda İPRA'nın her yıl verdiği Altın Küre ödüllerinin jüri başkanlığı görevine getirildim. Bu yıl biraz sonra alınacak olan ödüller benim başkanlığını yaptığım jüri ile değer buldular.
Bu seneki başvuran projelerin geçtiğimiz senelere göre farkı nedir?
Yani bu sene ödül alan projelerden mi bahsediyorsunuz? Şimdi ben her sene çıtanın çok daha fazla yükseldiğini söylüyorum. Açıkçası gelen ödüller arasından seçmek için jüri çok zorlanıyor. Hepsi çok çok kıymetli projeler. Ben şuna inanıyorum ki bu ödüller her zaman için bir motivasyon unsuru oluyor ve kurumların kendilerini alanlarında iyileştirmek, halkla ilişkiler alanlarında kendilerini iyileştirmek için bir motivasyon aracı oluyor.
Türkiye'den yeterince katılım oluyor mu?
Evet, oluyor. Çok ciddi katılım var Türkiye'den. Ha, hepsi ödülleniyor mu?
Projeler
Hayır ama dünyada da hiç her katılan ödüllenmiyor ama Türkiye'den çok çok başa, yani hiçbir yıl boş şeyimiz yok bizim. Mutlaka bir iki şirketimiz, Türk şirketi ödül alıyor.
Başvuran projeleri başarılı buluyor musunuz? Türk projeleri.
Başvurular tabii. Tabii.
Golden World Awards'ın bir kuruluş için, kazanan bir kuruluş için faydası nedir?
Biraz önce de söylediğim gibi bir motivasyon unsuru oluyor. Şirketin kendi kendini ölçümlemesine bir neden oluyor. IPRA gibi de hakikaten saygın bir kuruluşun bu ödülü veriyor olması ve bu ödülü kuruluşların alıyor olması onlar için prestij kazandırıyor.
IPRA sektör için ne gibi çalışmalar gerçekleştiriyor?
Yani ödülle ilgili.
Dünya. Hayır, halkla ilişkiler sektöründe.
Ah, çok çeşitli. Şu anda size nasıl şey yapayım? Dünya Kongremiz var. Eskiden her 3 yılda birdi, şimdi 2 yılda bir ki o kadar talep geliyor ki diğer uluslardan. Şimdi önümüzdeki Şubat ayı sonunda Dubai'de Dünya Kongresi yapıyoruz. Oradaki paneller ve konferanslar IPRA tarafından düzenleniyor. Altın Küre ödüllerimiz hakikaten her sene başlı başına bir şey oluyor. Bunun yanı sıra lokal şeylerimiz var, konferanslarımız var. Çeşitli ülkelerde bunları gerçekleştiriyoruz. Mesela son yıllarda en fazla Endonezya'da çok sık gider olduk. Ve her gittiğimiz yerde de hem İPRA'yı tanıtıyoruz hem de IPRA sayesinde de birçok halkla ilişkiler uzmanları, profesyonelleri bir araya gelip Akademisyenleri fikir alışverişinde bulunuyorlar ve bu konudaki uzmanları izliyorlar.
Altın Küre Ödülleri ilk defa Türkiye'de gerçekleşiyor.
Evet.
İPRA'nın Türkiye'de başka gerçekleştireceği çalışmalar olacak mı?
Biliyorsunuz 2005 yılında Dünya Kongresi İstanbul'da olmuştu. Ondan sonraki İPRA'nın geçen yıl jüri burada toplandı. Ödüller Londra'da verilmişti. Bu yıl ödül törenini buraya aldık. İnşallah daha başka dünya kongrelerini <laughs> İstanbul'a alırız. Belki seneye tekrar Altın Küre ödülleri İstanbul'da olabilir.
İnşallah, umuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.